Yayınlar.
Çok teşekkürler. Türk lirası değer kaybediyor biliyorsunuz. Türk lirasındaki bu değer kaybı devam ederken Berat Albayrak'tan çok konuşulan bir açıklama daha geldi. Biz istemiyoruz, istesek dolara düşürürüz dedi. Bu konudaki vatandaşın görüşlerini merak ediyoruz. Onu araştırmaya çıkmıştık.
Devlet mi beceremedi?
Doların yükselmesi.
Vallahi hükümetin vardır bir bildiği. Hükümetin vardır bir bildiği.
Vardır mı diyorsunuz?
Bu kadar yani. Hükümet
Etkiliyor mu abla? Dolar mesela şu anda
beni etkilemiyor. Biz normal vatandaşız. Dolarla bizim işimiz yok. Bizim işimiz yok.
alışveriş falan yapıyorsunuzdur illa.
Elhamdülillah. Türk parasıyla kul alıyoruz her şeyi elhamdülillah. Ha, ayağımızı da yorganımıza göre.
Dolara da bağlanmıyoruz yani.
Şey ya, dolara bağlı ya, endeksli ya birçok şey.
Ya şimdi o devlet politikasına bizim aklımız ermez.
Ha, devlet politikasını da başımızdakiler düşünsünler.
He.
O kadar.
Onlar düşünsün, biz ne yapalım yani?
Siz desteklediniz mi hiç AK Parti'yi?
Ben hep destekledim.
Destekliyorsunuz.
Evet.
Türkiye'yi destekliyoruz. Türkiye neredeyse hepimiz birlikteyiz. Bir olalım, birlik olalım. Birlikten kuvvet doğar.
Siz Türkiye'de mi yaşıyorsunuz?
Herhalde Türkiye'deyiz oğlum, elhamdülillah.
Yok hani yurt dışından mı geldiniz yaşamaya?
Burası yok.
Hayır hayır, Türkiye'deyiz ama ne diyorum, asgari ücretine geçinenlerdeniz, ayağımızı da yorganına göre uzatanlardanız.
Getirebiliyor musunuz asgari ücret?
Elhamdülillah, şükür.
Ne elhamdülillah.
Vallahi abi orasını sen kendin getiremiyorsan sen kendin baş kaldır.
Ben de emekliyim. Ben de emekliyim. Ya sen nasıl geçiniyorsun? Ben 1,5 milyar kira veriyorum.
Elhamdülillah biz ayağımızı yorgan, biz kardeşim hayır hayır
Ne elhamdülillah. Dayı savunmayın, savunmayın
Neyi
biz
kardeş.
savunacağız kardeşim?
savunmuyoruz ki.
Neyi savunacağım? Müslümanlıkla alakan yok.
Ne diyorum? Şey yok yok biz
Yok abi.
Alakan yok.
Abi yok, bilemezsin.
Elhamdülillah Müslümanız. Ne alakası var?
Bilemezsin öyle abi.
parayla imanın kimde olduğunu Rabbim bilir de.
Bir ekmek bulamıyorlar. Ekmek parasını bulamayan adamlar.
Çalışan ekmek çok hemşerim.
Ha, ben 54 yaşındayım.
Ben de emekliyim.
Vallahi eşek gibi de çalışırım yerine göre.
Bak bir dakika. Ben de emekliyim, çalışıyorum halen.
Astımım da var.
Niye çalışıyorsunuz abi?
Daha rahat yaşamak için.
Geçinemiyor musunuz? Emekli maaşınız yetmiyor mu?
Yo, geçiniyorum.
Ama çocuğumuzu daha
Niye çalışıyorsunuz?
Çocuğum okuyor.
iyi bir eğitim vermek için.
Çocuğum okuyor. Çocuklarıma daha iyi eğitim vermek için. Çalışma yat, devlet cebine 5 milyon atsın.
Biz Antalya'da yaşıyoruz biliyorsunuz.
Dolarla şimdi.
Arkadaşım herkesin evinde 5'er milyonluk telefon var. 5 ailede 5 tane telefon var. 5'er milyonluk. Bu parası yok. Gidiyor 50 milyar kredi çekiyor.
İhtiyaç telefon be abi. Cep telefonu ihtiyaç.
İhtiyaç normal al.
Bak bunu da dolarla alıyorsunuz mesela. Dolarla işim yok diyorsunuz ama.
Normal al. Normal al.
Tuşlu telefon alalım da o zaman.
Ve 5 milyonluk.
O da dolarla alınıyor.
Abicim sesi güzel çıkıyor diye telefon değiştiren var bu memlekette.
Çok çok yani onun için yok.
Zengindir değiştirir abi. Orası ayrı konu.
Zengine bir şey değil yani.
Fakir de yapıyor kardeş ya. Fakir de yapıyor.
Ben şunu soruyorum.
Çocuğuna bez almayan kimse yok Türkiye'de.